İçinde bulunduğumuz günler tabii ki güzel, güzel içerikleri barındırıyor. Ama bizler ahiret hayatına ve gerçek hayat olan ahiret hayatına iman etmiş insanlar olarak elbette ki şekerlerle, tatlılarla, ziyaretlerle süslenmiş olan bu bayramları idrak edeceğiz. Ama asıl gözümüz gerçek bayramlarda olacak. Az önce bayramın resmi dedim. Bayramın resmi var mı? Bir resim çizeyim ben size. Az önce bir ayet okudum. Nahl suresinin 32. ayetiydi. Rabbimiz orada bir resim ortaya koyuyor. Ayetin öyle çıplak basit manasını vermektense resim olarak ifade etmeyi daha güzel buluyorum. Hayal edin, artık dünya hayatından ayrılma günü gelmiş. Bir anda bakıyorsunuz, melekler çok harika bir manzara içerisinde sizin ruhunuzu tayyip bir şekilde, tayyibin ne demek? Hani bir imtihanda yaşıyorduk ya, bu imtihanın adı iyi insan imtihanıdır. Evet, iyi insanları ortaya çıkartma imtihanı. Tayyip kelimesinin kökeninde güzel insan, iyi insan, yani melekler şu iyi insan sınavını kazanmış, iyi bir insan olarak gelmişler, bizim ruhumuzu çok hoş bir şekilde kabzediyorlar. Ve başka ayetlerden hareketle diyorlar ki, اَلَّا تَخَافُوا وَلَا تَحْزَنُوا, korkmayın, hüzünlenmeyin. Ve yegulûne diyorlar ki selamun aleyküm. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Selam diyorlar sizi. Ve ardından da şöyle diyorlar. Üdhulul cennete bime kuntum ta'melun.
Yapmakta olduklarınıza karşılık, yaptıklarınıza karşılık buyurun girin cennete, gözünüz aydın, kazandınız. İyi insan olarak cenneti hak ettiniz. Biz şöyle diyoruz, işte bu. Bayramınız mübarek olsun. Tamam. Bayramın resmi bu. Bütün mesele o resmin içinde yer almak. Şimdi tabii <clears throat> ayet şöyleydi. اَلَّذ۪ينَ تَتَوَفَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ tayyibin. Melekler onları çok böyle yani iyi ve hoş bir şekilde iyi insanlar olarak ruhlarını kabzederler, vefat ettirirler ve onlara selam verirler. Selamun aleyküm derler. Buyurun yaptıklarınıza karşılık girin cennete. Ayetin Türkçesi böyleydi. Ben bunu resim olarak ortaya koydum. Şimdi <clears throat> o gün o resmin içerisinde yer almak ve gerçek bayrama doğru koşmanın tabii ki bir ahlakı var yani. Bir yolu var. Bir aydır oruç tutuyorduk veya oruç bizi tutuyordu. Ne derseniz deyin. Rabbimize hamdolsun. Bakalım oruç bizi ne kadar tutmuş? Hani bir hutbede söylemiştim ya, savm bir şeyden kendini tutmak, bir şeyden kendini tutmak anlamına geliyordu. Nasıl anlayalım buraları? Bayramın ahlakı derken hemen şöyle girivereyim. Allah'tan başkasına kulluk etmekten kendimizi tutmak. Buradan başlayacağız. Çünkü az önce bakın namaz kıldık. Ne dedik? İyyâke na'budu. Sadece sana kulluk edeceğiz. Bu senin hakkın dedik. Günde 5 kez bunu tekrar ediyoruz. Özür dilerim, ne 5 kezi? En 40 kez. Veya nafileleri hadi şöyle böyle kılanlar için 30 kez diyelim yani. Bak, ancak sana kulluk edeceğiz ya Rabbim diyoruz. Demek ki birinci şart neymiş? Sadece sana kulluk edeceğiz ya Rabbim.
Sonra hani Maliki Yevmiddin dedik az önce. Sen din gününün sahibisin. Din günü diye bir şey var. Bu hayatın hemen arkasından gerçek bir hayat. Diğer adıyla Yevmül Fasıl ne demek? Hüküm günü. Yaptıklarımızın karşılıklarının görüleceği ve hükmün verileceği gün. Hükmün verileceği gün. Sonra hiçbir şeyi Allah'ın yerine koymadan, Allah'la bir tutmadan, neyi kastediyorum? Şirk meselesi. Her zaman üzerinde duruyoruz. Şirk koşmadan Allah'a iman etmek. Şirksiz bir şekilde, çünkü Allah inananların çoğu bana şirk koşarak iman ediyorlar demişti Yusuf suresinin 106. ayetinde. Ya şirksiz bir şekilde Allah'a bağlanmak. Mesela hayatta hepimiz sık sık şununla karşılaşırız. Bir olay var, bir iş var. O işte bir Allah'ın dediği var, bir de başkalarının dediği var. Farklı. Böyle bir ikilem yaşadığımızda ne yapacağız? Allah'ın yerine hiçbir zaman başka bir şeyi koymayacağız. Böyle bir ikilemde cevap belli. Allah bitti. Allah'tan başkasına gitmeyeceğiz. Gidersek ne oluyoruz? İşte o dediğimiz kapıyı, şirk kapısını aralıyoruz. Oruç bizi acaba dünyanın bizi kendisine çekmesine karşı ne kadar tutuyor? Dünya çok cazip. Ama aldatıcı bir cezbe bu. Aldatıcı. O yüzden Allah buyurdu ki bel tu'sirûnel hayâte dünya. Doğrusu siz dünya hayatının tesirinde kalıyorsunuz. Tercih ediyorsunuz. Vel ahiretu hayrun ve ebka. Ahiret, öteki hayat daha hayırlı, daha kalıcı, bunu bilin dedi. Geçici şeylerin tesirinde kalmayın. Yaşayın, sizin için yarattım. Faydalanın ama aldatıcı bir faydalanma olduğunu da unutmayın. Gözünüzü buraya değil, oraya dikin. Evet, tuttuğumuz oruç bizi dünyanın kendisine doğru çekmesine karşı ne kadar tutuyor bizi?
Öfkemize karşı kendimizi tutmak. Sık sık birbirimizi öfkelendiririz. Birlikte yaşıyoruz vallahi, biz insanız. Ama Allah ne buyurdu? Vel kâzimînel gayz. O bayramlık insanlar ne yapar? Öfkelerini tutarlar. Yutarlar aslında, tamam. Öfke patlaması yaşamazlar. İşte toplumda sık sık çok basit sebeplerle öfkelerini patlatan insanların neler yaptıklarını görüyoruz. Vel afine anin nas. Bayramlık insanlar ne yaparlar? Affederler. Allah biliyor bizi. Birbirimize yanlış yapacağımızı biliyor. O yüzden neyi koymuş, öne çıkartmış? Vel afine anin nas. O bayramlık insanlar affederler. Affetmenin daha hayırlı olduğunu Allah söylemiş. Vallahi var ya, affetmek büyüklüktür. Kesinlikle bak. Mesela yaşınız diyelim ki 40. Siz 60 yaşındaki birinin bir cahilliğini ne yaptınız? Affettiniz. Büyük sizsiniz. Boş verin o şeyi. Nüfus cüzdanındaki o yaş, biyolojik yaşı boş verin. Tamam mı? Kim affederse büyük o. Hatta vallahi de billahi de affetmek, insanlar arası ilişkileri kastediyorum. Affetmek adaletten daha üstündür. Tamam. Ya. Adalet ne? Sana yapılanın aynısını başkasına yapmak. Hani affetmek ne? Ya bir şey olmaz ya. Ne olur ki? Önemli değil. Ben seni affedersem o da beni affeder. Allah. Zaten bayramlık insanlar ne zaman bayramı yaşayacaklar? Affedildiklerini gördükleri gün. Tamam mı? İşte bu, işte diyecekler. Kötülüğü iyi davranışlarla def ederler. Ve yedraûne bil haseneti seyyi'e. Bak bak. Bu daha ileri bir şey. Yani biri kötülük yaptı, affettiniz. Arkasından ona iyi iyi davranıyorsunuz. Az buçuk aklı olan, insanlığı olanı bu var ya, müthiş terbiye eder. Şuna bak ya. Ya ben insanlıktan çıkmışım ya. Ben adama ne yaptım? Adam bana ne yaptı ya? Kendine tükürür, affedersiniz. Ya affederler. Affetmek büyüklüktür. Kim affederse büyük olur.
Kibir yerine tevazu. Bayramlık insanlar ellezine yemşune fil erdi hevnen, yeryüzünde yürürken, yaşarken mütevazi, alçak gönüllü olurlar. Alçak gönül. Kibir ne ya? Kibirden uzak dururlar. Kibir adamı batırır. Yemin ediyorum kibirle hak, yani kibirle hakikat asla yan yana gelmez. Çünkü Allah ayette buyurdu ki Araf suresinde, kibirlenenleri ayetlerimden çevireceğim dedi. Ya bir insanda kibir olduğu zaman o insan ayetle karşı karşıya gelemiyor. Gelse bile göremiyor. Görse bile anlayamıyor. Arasında ne var? Duvar var. Ne duvarı? Kibir duvarı. Mütevazi olmak. Tevazu insanı ne yapıyor? Yüceltiyor. Kibir insanı ne yapıyor? Alçaltıyor. Tıpkı iblis gibi. İblis kibir yaptı. Ben niye secde edecekmişim dedi Adem'e. Ben ateşten, o topraktan yaratılmış, malzemelerimiz farklı filan. Hani oradan tutturmaya kalktı. Allah'a karşı, Allah'ın emrine karşı kibir yaptı. Allah da dedi ki fefesaka min emri Rabbi. O Rabbinin emrinden çıktı. Ya kibir yapan emirden çıkıyor ya. Böyle. Bayramlık insanlar cahillerle tartışmazlar. Ve izâ khâtabahumul cahilûne kâlû selâme. Cahillerle böyle muhatap olduklarında selam olsun derler. Ayrılır, çeker giderler. Muhatap olmazlar. Tartışmak kimseye bir şey kazandırmaz. İnanın kardeşlerim, %100 haklı da olsanız var ya bak %100. Birisiyle konuşurken iş tartışmaya mı döndü? Orada bırakın. Kendi haklılığınızı kabul ettirmeye kalkmayın. Tartışmada bu çıkmaz. Tartışmada kavga çıkar. Bayramlık insanların böyle şeylerle işi olmaz. Anne babayla güzel geçinmek. Ve bil valideyni ihsane. Ya bayramlık insanlar anne babalarıyla güzel ilişkilerde bulunurlar. Hatta anne babaları cahillik etse bile, yanlış yapsa bile, yo ben onların evladıyım, ben yanlış yapmamalıyım, ben doğru yapmalıyım demeliler. Akrabalarla güzel ilişkiler. Allah bunu söylemiş. Niye? Valla Allah öyle bir hayat yaratmış ki her an başımıza bir iş gelir. Akrabalarla insan güzel ilişkiler içerisinde olursa ne oluyor? Hayatın risklerini Bir anda bakıyorsun akrabalar vesaireler toplanmış, tolere etmişler. Yani yaşadığımız hayat bunu gerektiriyor. Yani dünyanın en kralı olsanız bir başkasına muhtaçsınız. Muhtacız ya. Birbirimize muhtacız. Allah böyle yarattı hayatı. Görelim bunu yani. Sahip olduğumuz imkanları sahip olmayanlarla paylaşmak. Tamam. Bu ne olursa olsun. Bu para olabilir, ilim olabilir, güç olabilir. Allah boşuna mı veriyor bazı insanlara imkanlar, bazı insanları da o imkanlardan hani mahrum bırakıyor? Boşuna mı? Hele bakalım imkan verdiklerim ne yapacaklar? İmkanları nerede kullanacaklar? Siz buna ister zekat deyin, ister sadaka, ne derseniz deyin. Bak, en güzel ifadesi bu. Sahip olduğumuz imkanları o imkanlara sahip olmayanlarla paylaşmak. Müminlere karşı, evet, müminler müminlere karşı alçak gönüllü. Ezilletin alel müminin, ama o İslam düşmanlarına karşı da e'izzetin alel kafirin. İzzetli, onurlu, böyle. İzzetli ve onurlu. Ama müminlere karşı nedir? Mütevazi. Allah bu kuralı koymuş, ilişkiyi Allah koymuş yani. Kınayıcının kınamasından korkmazlar bayramlık insanlar. Çünkü onlar Allah'la çalışıyor. Bir iş mi yapacak? Allah ne der? Bayramlık insanların hayatında el alem ne der? Onların kitaplarında el alem ne der diye bir şey yok. Suizandan, gıybetten, tecessüsten kaçınırlar. Suizan nedir? Ya elinde hiçbir delil yok. Birisi hakkında kötü bir şey düşünüyorsun. Nereden biliyorsun onu yaptığını? Nereden biliyorsun? Ya öyle düşünüyorum, öyle zannediyorum. Bırak Allah aşkına ya. Ya öyle yapmadıysa o zaman ne durumuna düşüyorsun sen? İftiracı, değil mi? İftira attın adama ya. Suizan. Ha illa bir zanda bulunacaksak insanlar hakkında hüsnü zan. Bitti. Güzel zan. Yani güzel zanda yanılsak bile günah değil ki. Önemli değil yani. Tecessüs. Tecessüs insanların gizli taraflarını böyle araştırmaya, açığa çıkartmaya kalkmak. Hayır, bize düşmez. Bize düşmez yani. Gıybet, insanların arkalarından Onların hoşlanmayacağı şeyleri, onlar hakkında toplumda kötü algı oluşturacak şeyleri konuşmak. Bazen şöyle diyoruz. Hocam ben bunu onun yüzüne karşı da söylemişim veya söyleyebilirim. O yüzden hani benim söylediğim gıybet değil demek istiyor. Güzel kardeşim bak. Veylün liküllü hümezetin lümeze. Yazıklar olsun, yuh olsun o hümeze lümeze tipi insanlara. Ne demek hümeze? İyice açılabilir ama çok basit geçeceğim. Hümeze bir insanın arkasından, gıyabında onun hakkında böyle kötü şeyler söylemek, dedikodusunu yapmak. Peki lümeze yüzüne karşı. Ya işte arkadaş yani kırıcı şeyler söylüyorsun, böyle insan ilişkilerini zedeleyici şeyler konuşuyorsun. İster arkadan konuş, ister yüzüne karşı. Olmaz ki. Bayramlık insanlar nezaket sahibidirler. İnsan ilişkilerine itina gösterirler. Öyle nobran, böyle kaba saba. Yakışmaz yani onlara. İnsanların mallarını haksız bir şekilde asla yemezler. Bak, neden bahsediyoruz biz? Bayramlık insanların ahlakından, bayram ahlakından bahsediyoruz yani. Tevhidden başladık gidiyoruz böyle. İnsanların mallarını haksız bir şekilde yemezler. Kötü şeylerin yayılmasına aracılık etmezler. Hele şu sosyal medya var ya, birisi bir şey paylaşmış, birisi hakkında aralarında kişisel vesaire, husumet vesaire olabilir. Hiç düşünmeden paylaşıyoruz. İster sosyal medya aracılığıyla, ister diğer şekilde. Müminler kötü şeylerin yayılmasına müsaade etmezler. Allah Nur suresinde bu terbiyeyi veriyor. İfk hadisesi sebebiyle bizlere. Bilmediğimiz konularda konuşmamak. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ. İlmin olmayan konuda ardına düşüp de konuşma. Yani bilmediğin şeylerin ardına düşme. Hele din konusu olunca herkes konuşuyor. Aman Allah'ım ya. Ya adam bir kez olsun Kur'an'ı okumamış. Adam öyle konuşuyor ki Allah'a iftira attığının farkında değil, Resulullah'a iftira attığının farkında değil. Bir de bu ayetten hareketle ikinci manası da çok güzel. Bayramlık insanlar böyle bilmedikleri konularda körü körüne ilimsiz bir şekilde birilerinin arkasına düşmezler. Ya.
Bayramlık insanlar öleceklerini unutmadan yaşarlar. Ölüm müthiş bir terapi. Düşün, her an ölebilirim ben. Ya ben senin kalbini niye kırayım ki? Biliyorum ölürken pişman olacağım. Ya keşke yapmasaydım ya. Niye yaptım ki ben? Ha gidiyorum işte bak. Diyeceğim yani, pişman olacağım. Ölümü unutmadan yaşarlar. Bayramlık insanlar aleyhlerine bile olsa, kendi anne baba veya akrabalarının aleyhlerine bile olsa adaletten asla ayrılmazlar. Bunu Allah söyledi Nisa suresinde. Yalandan uzak, doğru sözlü olurlar onlar. Bakın doğru. Zaten var ya, bir iki böyle bir yalan söyleyelim toplumda, o güveni bir kaybedelim, zor toparlıyoruz vallahi. Zor toparlıyoruz. O güven gittikten sonra zor geri geliyor. Dosdoğru olacağız. İyi insan, bayramlık insan aynı zamanda doğru insandır. İsraftan kaçınmak, riyadan, gösterişten kaçınmak. Aman Allah'ım, bir gösterişçi dindarlık almış başını gidiyor. Adam dağıttığı paketin fotoğrafını çekiyor, tutmuş işte bugün filan aileye şöyle yardım ettik. Hacca gitmiş durmadan bir şey. Ya kardeşim sen ne yapıyorsun yani? Yapma bunu ya. Gösterişçi dindarlık ya. Bana ne gösteriyorsun ki? Zalimlere meyletmemek. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Zalimlere meyletmeyin. Ateş dokunur size. Ya zalimler. Dünya hayatındaki ilişkilerimiz ahiretteki ilişkilerimizi belirleyecek. Öyle burada zalimlerle kol kola el ele, orada da Allah'ım beni salihlerle birlikte haşret. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Ya insanlar o yüzden kimlerle, hangi kareye düştüklerinin farkında olsunlar bir şey yaparlarken. Ve birçok ayetlerde geçer. La yettehizil mu'minunel kafirine evliyâ min dunil mu'minin. Müminler, müminleri bırakıp kafirleri veli edinmesinler. Şimdi meallerde dost edinmesinler diye yazmışlar.
Tamam, külliyen yanlış demiyorum ama bazen bu yanlış anlamalara sebep oluyor. Hocam diyor şimdi ben diyor Müslüman olmayan biriyle arkadaşlık edemeyecek miyim? Bir ticaret yapamayacak mıyım? Komşu olamayacak mıyım? Allah bunu kastetmedi ki. Kardeşlerim bakın, veli kelimesini biliyor musunuz? Veli. Türkçe'de kullandığımız vali var ya, vali. Vali ne demek? Bir şehrin insanlarının en üstünde, o insanların üzerinde söz sahibi demek. O zaman birinin benim üzerimde veli olması ne anlama geliyormuş? Adamla öyle bir ilişki içerisine girmişim ki adam ne dese hatırını kıramıyorum. Ya adam Müslüman değil. Adam yarın inancıma aykırı bir şey söyleyecek bana. Hatırını kıramayacağım çünkü yakayı kaptırmışım. Tamam mı? Onun için Allah ne dedi Müslümanlara? Müslüman olmayan insanları bu anlamda hatırlarını kıramayacağınız derinlikte sakın ha ilişkiye girmeyin. Çünkü bir gün reddedemeyeceğiniz inancınıza aykırı bir teklifle gelir, kendisiyle birlikte sizi de kirletir ve cehenneme götürür. Yapmayın bunu dedi. Bayramlık insanlar buna da dikkat ederler. Ve kısacası son cümlemi söylüyorum. Bayramlık insanlar Allah'ın şu hayat için çizmiş olduğu hudutlara, sınırlara dikkat ederler, çiğnemeden yaşarlar. Şimdi inşallah bu şekilde dikkat devam edersek hayatımıza, o hutbenin başında bir resim çizdim ya, melekler geliyordu böyle çok tatlı bir şekilde. İyi insan sınavını kazandınız dediler. Ruhlarımızı iyi insan olarak ve çok iyi, çok hoş bir şekilde böyle güle oynaya, neşe içerisinde kabzettiler. Selamladılar bizi, aldılar, nereye götürdüler? Cennete. İşte o gün bayram. Rabbimiz bizleri de o bayramlık kullarından eylesin. Bu vesileyle şu sembolik günlerimizi gerçek bayramlar için iyi değerlendirmek ümidiyle.